Charles Leclerc'in Eifel Grand Prix'si sıralamalarında 4. olması Ferrari'nin bu yarış için aracı eklediği güncellemeler konusunda cesaretlenmesini sağladı. İtalyan ekip son yarışlarda düzenli olarak aracı eklediği güncellemelerle dramatik performans kazanmaktan ziyade SF1000'deki hataları giderdiğinden emin olmak istedi. Leclerc Nürburgring'de sıralamalarda Red Bull'lardan bir tanesini ve diğer orta sıra pilotlarını mağlup etmesinin ardından performanslarının ilerlediği konusunda iyimser olduğunu söyledi. Soğuk havada bu kadar rekabetçi olmayı beklemiyordum. Aracın kontrolü oldukça iyiydi. Bu hafta sonu getirdiğimiz en küçük güncelleme dahi doğru yönde çalıştı. Devasa bir adım değildi ancak aradığımız şey de bu değildi. Doğru yönde küçük bir adımdı. Bu pozitif bir şey dedi. Hazır Charles bunları demişken, isterseniz bizler de Ferrari'nin güncellemelerine yakından bakalım. İlk aşamada Ferrari, Rusya Grand Prix'sine getirdiği güncellemelerle aracın ön tarafındaki hava akışı yapısındaki sorunları çözecek ilk adımları attı. Bu kapsamda yeni bir burun ve burun altı kanatlar kullanıldı. Bu sayede kritik bölgelere aşağı yönlü hava akımı yönlendirildi. Bu kapsamda burnun içinde yer alan ve pelerini hava yönlendirici kanat gibi çalışan yatay parçanın pozisyonu değiştirildi. Sol tarafta yer alan bu parça burun ucuna göre biraz daha aşağıya alındı. Bu sayede kanadın nötr bölgesiyle olan etkileşim de değiştirilmiş oldu. Ferrari burun altında yer alan hava yönlendirici kanat bölgesinde de değişiklik yaptı. Yere doğru sarkan bu kanat grubunun alt kısmına kırmızı okla gördüğünüz minik kanatçıklar eklendi. Benzer tasarım geçen seneden beri Haas'ta kullanılıyor. Bu tasarım o bölgedeki hava akımını topluyor ve eski tarzda arkaya doğru daha nazik bir şekilde iletiyor. Ayrıca Scuderia arka kanadına bazı yeni oyuncaklardan eklemeyi ihmal etmedi. Ferrari'nin yeni arka kanadı Mercedes tasarımına oldukça benziyor. Kanadın kenar plakasının arka kısmı basamak şeklinde aşağıya doğru iniyor. İnceltilen kenar plakası sayesinde dış yüzeyde kıvrımlı yüzey kanatları kullanılıyor ve kenar plakasının alt kısmında çok parçalı sarkıtlar yerine Mercedes tarzı alttan bağlı üç geniş parça kullanılıyor. İkinci aşamaya geldiğimiz zamansa Ferrari, Nürburgring'de bu sefer aracın orta bölümüne odaklandı ve yeni bargeboard'la sidepod parçaları araca eklenirken tabanda düzenleme yapıldı. Bargeboard'un ön kısmında bir numarayla gösterilen parçanın ön tarafı daha da öne getirildi ve arkasındaki iki yüzey ona göre değiştirildi. Bargeboard'un en üst kısmında yer alan bumerang kanatta da 2 numarada görüldüğü gibi değişiklik yapılmış ve dış tarafta bağlandığı kanatla yani 4 numarayla güçlendirilmiş. Daha önceden üst bumerang kanada bağlanan alttaki bumerang kanatsa dışarıda ayrı bir dikey parçaya yani 3 numaraya bağlanmış. Bu iki dikey kanadın bargeboard'a bağlandığı yer artık daha düşük bir noktada ve bunun dışında öndeki dikey parçanın ortasında küçük bir delik bulunuyor. Bunu da 3 numarada görebilirsiniz. Bu değişikliklerin sonucunda köpek bacağı şeklindeki sidepod yanında yer alan dikey kanatların boyutunda ve şeklinde de değişiklik yapılmış. Bu arada 5 numarayla gösterilen tabanın uç kısmında da ön taraftaki değişikliklere paralel olarak yenilikler yapılmış. Bu değişiklikler sadece doğrudan performansı etki etmeyecek. Aynı zamanda önceki değişikliklerle paralel bir şekilde çalışarak aerodinamik performansı daha da ileriye taşıyacak.